Eskiden olsa kumar oynayan geri zekalıdır derdim. Ama artık bir yerden sonra yaşım büyüdükçe anlıyorum ki gerçekten insanlar kumarı zevk için oynamıyor. Tamam, bazı insanlar var, onlar geri zekalı. Eskiden söylediğim kelimeyi tekrar ediyorum ama bazı insanlar gerçekten son çaresi olduğu için kumar oynuyor. Yani insanlara geri zekalı demek, kumar oynayan aptal demek. Evet, geçmişte ben bunları söyledim ama biraz yaşım büyüdükçe şunu fark ediyorum ki insanlar bunu son çare bir çıkış yolu olarak görüyor. Yani hayatta gerçekten başvurabileceği, alabileceği, yardım alabileceği, para kazanabileceği, bir şeyler yapabileceği hiçbir çaresi kalmamış bir adam en son çare kumar oynuyor. O yüzden sadece yani çıkıp da bu adama kumar oynama, ne de olsa parayı kaybedeceksin, geri zekalı demek. Geçmişte böyle bir şey yapmış olsam da gerçekten yaşım büyüdükçe fark ettiriyor ki bu insanlar yani bunu bile isteye severek yapmıyor. Gerçekten bir çare olarak görmek istiyorlar. Bir kurtuluş yolu olarak görmek istiyorlar. Ben bunu az çok yaşım ilerledikçe anlayabiliyorum. Ama bir noktada da insanların şunu anlaması gerekiyor. Özellikle online tarafta. Yani karşınızda bir algoritma var ve başlangıçta size kazanıyormuş gibi gösterse de günün sonunda kumar oynayıp da para kazanabilme şansınız sıfır. Sosyal medyada para kazanan influencerlar, YouTuberlar, sevdiğiniz insanlar, yanınızdaki insan, ünlüler, sosyal medya fenomenleri kim olursa olsun fark etmez. Kumar oynayan bir adam seni kumar oynamaya teşvik ediyorsa, seni gerçekten kumar oynamaya yönlendiriyorsa bu insandan uzak dur. Yani bunu son çare olarak yaptığını anlayabiliyorum ama günün sonunda asla para kazanamayacağın bir sistem bu. Ki para kazanmış olsan da kardeşim şunu bil. Yani birileri para kaybediyor ki günün sonunda sen para kazanabilesin. Yani birilerinin canı yanıyor, birileri ağlıyor, birileri gerçekten intihar ediyor, hayatına son veriyor ki sen o adamın parasını %0,001 ihtimalle alıp, o da yani imkansız bir şey, hadi oldu diyelim de o parayı kullanıyorsun. Yapma. Hayatta gerçekten para kazanabileceğin, çare olarak bulabileceğin, yapabileceğin bir sürü şey var. Bu online'da e-ticaret olabilir, YouTuber olabilirsin, içerik üretebilirsin. Gerçekten yapabileceğin çok şey var. Sıfır bir insan olsan bile, gerçekten para kazansan bile, bak gerçekten kumardan para kazansan bile, yani bu parayı almak, kendi çocuklarına, annene, babana yedirmek gerçekten yani senin içine sinen bir şey mi?